Evet arkadaşlar. Bugün zeka oyunu oynuyoruz. Ben 129'a kadar geldim. Sizlerle oradan başlayacağız. Diyor ki kuşlar kafesi hepsini. Tamam, anahtarı alalım. Niye açılmıyor? Arkadaşlar burayı ben geçemedim. Aa, buradaymış kafesi. Tamam, şimdi kolayı anladık. Çok güzeldi. Reklam olmasa olmaz. Ben 2 saat bekleyemem. Şimdi 230. Diyor ki yavru köpeği kızgın köpekten kurtar. Nasıl kurtarabilirim? Hop. Sapan oynamıyor. Buna ne yapacağız? Ha. Şimdi taşı oraya atacağız. Tamam. Arkadaşlar buldum.
Yarın alacağız.
Tamam arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Yarın belki yaparım. Atarsın.
Hadi iyi geceler.